Yani sakin ve eğlenceli bir şeyler. Üç günde iki tane oyun bitirince çok boşluğa düştüm.
Lanlat. Teşekkürler. Neyse. Ee, Silent Hill'e bakalım. Bence bilgisayar formatı nokta gelmiş. Ne alakası var mı bilgisayar formatta? O kadar mod indirdin, G T A ne bu belli, belli olmayan bilgisayar virüs bulaşmış. Yok öyle bir şey yok abi, merak etme. Konami. Niye bu şaşırdın oğlum Konami'ye bu kadar? Silent Hill Konami'nin. Şerefsiz Konami. Ha tamam, belli oldu. Yeni oyun. Alt yazı açık. Parlaklık sonda. Ben bunu bilgisayardan aldım. yedi T L'di fiyatı.
Who did I just pass there?
Bilgisayar versiyonu açılmıyor oyunun.
That you, good buddy?
Ve otuz F P S kilidi var.
Treetop tall and wall to wall. Travis, you messed up son of a bitch.
Modda da düzeltiliyor ama uğraşmak istemedim.
What you doing on my road? Late on a gig, bud. I'm taking the shortcut past Silent
İyi, skip tuşu koymuş en azından. Ne? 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 Nasıl ana sayfaya geri dönülmüş olabilirim? Ha tamam. Tamam, klasik Silent Hill oyunu belli oldu.
Huh? Hey, come back!
Hadi bakalım. Başlangıçta korkutabilecek bu oyun. Gerçi Silent Hill'in hiçbirini ben korkunç bulmuyorum ama yine de yarattığı atmosferleri kötü diyemem. Same please. Oha! Işığı açıp kapatma. Oyun güzel. Oyun güzel. Işığı açıp kapatabiliyorum kendim. Hızlı koşma tuşu. Ama hızlı koşma tuşu olması lazım abi. Hızlı ko- Ne? Ne? Birinci seviye Hype Train ifadesi almışım. Bu ne? Çuf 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 Hype Train. Köpek verdi. Keşke kedi verseydi. Köpek ne ya? Yıl olmuş iki bin yirmi bir. Oyun korku oyunu mu? <coughs> Ölüyorum bir saniye. Tamam, hayattayım. Silent Hill serisi evet. Korku oyunu. Silent Hill'in okun kısmı çok gerildi. İnsanın canını götüne sokup bıçak tek atıyordu. Bu oyun bayağı korkunç beşteyken oynamıştım.
Aşkım bir sorum olacak. Bu oyunları tek tek değil de tek seferde nasıl hepsini indiririm? Bir de benimle evle eğen ayrık sekizinci teklifim bu.
İlk sorunun cevabı Google'a yazsam P S P oyunları paket. Oha, müzik var lan. Bence Google'dan bulabilirsin. İkinci, hayır evlenmem.
Yani bence daha çok gerilim oyunu ama şimdi gerilim oyunu dersen bazı ee, bazı oyunun fanları abi ne gerilim bu oyun bildiğin korku oyunu, siz zaman oynamadığınız için korku oyunu sanmıyorsunuz falan filan diye diyebilir. O yüzden demekten vazgeçtim. Kavga etmemek için. Welcome to Silent Hill. Oyunun adı ne? Abi koskocaman Silent Hill yazıyor. Kapandı bir de.
Not fog. It's smoke. My God.
Ne en iyisi olsa bir dakika video için üç yüz T L mi vermiş? Arkadaşlar istediğiniz videoyu çıkarın. Bir dakika fiyatım yüz T L.
Someone's in there.
Yani neden kız mı kurtaracağım? Olur. Merdivenden yukarı çıkayım mı? Animasyon da çok iyi. Ha, bu normalde PlayStation iki oynuyor ya da PlayStation üç, emin değilim. Onu daha edilmiş versiyonu yani. Kapıları nasıl açacağım peki? Ha, çarpı, okey. Ama hala bir hızlı koşma tuşunu bulsam iyi olabilirdi. Şu kapı açılabilir mi? Hayır. Peki şu kapı? Arigato. Bak bir video için üç yüz T L. Neymiş abi?
Onu bunu bırak da Enis'e Yakuza'nın parasını verdim mi? Yok, vermedim. Ama Enis bana Yakuza parası verdi. Güzel oldu.
Vay canına. <laughs> Kitaplara bakacak zaman yok. Ne var bu resimde? Ha, resim etkileşime geçemiyormuşuz. Aha. Aha, kızı buldum. Kız biraz kızartma olmuş ama.
You're coming with me.
Oğlum kızın kurtaracak neyi, neyi kalmış? Bunun bu kızı niye kurtarıyorum ki ben? Ölmüş zaten oğlum, kız yanmış. Dabbe dört filminden çıkma. Kurşuna yatırdı üzerine. Ölmüş mü? Biraz hasar almış sadece. Azıcık yanmış o kadar arkadaşlar. Sıkıntı yok. Nereden dönecektim lan? Yol kapalı. E kapı burada. Ha tamam, buradan döneceğim.
Gideri var Allah.
<laughs> Adam yemek için götürüyor bence. Shepard o kadar uzun bir şey izliyorsun ki okuyamıyorum zaten. Chat çok hızlı akıyor. O ne? Hangi oyun bu? Silent Hill Origins. <laughs> Mesela akmasın. Oyun sardı. İstiyorsa sekiz saatte oynayabiliyoruz arkadaşlar. Çok sardıysa. Veya Winx Club'a doğru yol da alabiliriz. Oynayalım bunu. Oğlum kafayı mı yediniz cidden? Abi nesini gördüğünüz oyunu beğeniyorsunuz? Bunun P S P özel çıktı. Hayır, P S P özel çıkmadı. Hayır. Hayır. Nasıl P S P özel çıktı? Aa ben Silent Hill Homecoming oynamışım. Origins değil aynen. Farklı oyun lan bu. Dur bir saniye aynen. Oyun sadece Play, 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 P S P'de ve PlayStation ikide var. Tamam, bilgisayarda yok bu oyun, tamam. Oyun bilgisayarda yokmuş, farklı oyun. Ben farklı oyun oynamışım. Kız varmış. Şu an elimdeki kız. PlayStation ikide grafikler daha güzeldir. Çünkü PlayStation iki P S P'den daha güçlü bir konsol.
Safe now.
Güvenli mi abi? Tamam.
Hey!
Her şey geçtiyse...
Someone help her!
Abi kızın yardım edecek neyi kaldı?
Where is everyone?
Ne? Ne? <laughs> Ne? Abi her şey bir herhalde ben de tuzlukmuşum arkadaşlar.
Where am I?
Ketçap mayonezi ister misin Shepard? Aboneler gözüküyor bende.
Silent Hill. What happened last night?
Abi seri yönetiminden sonrasını okumadım.
That girl. Did she make it? They would have taken her to the hospital.
Bir saniye, rüya değil miymiş her şey?
Kuntz Street.
Ne?
I need to see if she's okay.
Her şey rüya değil miydi? Hospital'ı yukarı çıkıp sağa dönüyoruz, hadi bakalım. İlerleyelim. Abicim hızlı koşma tuşu. Hızlı koşma tuşu. Hala bulamıyorum. Daha önce Silent Hill oyunu bitirdim mi sevdim mi Görkem? Ee, üç tane Silent Hill oyunu oynadım. Ortasına kadar hiçbirini bitirmedim. Sevdim mi diyorsan Silent Hill bir dönemine göre başladı. Silent Hill iki Silent Hill iki biraz abartıldığını düşünüyorum. Kare koşma. Oğlum kareye basın koşmuyor. Tamam, basılı tutunca koşuyormuş. Okey. Tamam. Crash Bandicoot'un bizim favorin hangisi? iki. Cortex Strikes Back. Ya bası tutmuyordum. Zaten bası şey yapıyordum. Hiç kimse yok mu? Yok abi, Silent Hill'de insan olmaz. Madman Tolhan. Teşekkürler abone olduğu için. İbiskin gameplay fragmanı çıkmış. Açtı millet korku oyunu görsün. At bakayım link abi. Bugün ban yarışı olur mu? Belli olmaz abi.
Hey, you a doctor?
Can I?
Aa, insan var.
That fire last night. The girl who was burned.
Oğlum her şey nasıl hayal değildi?
Was she here?
A girl? We've received no new patients in the last day or so. Was she hurt?
She was burned all over.
Are you a relative? What did you say her name was?
I don't know her name. I was the one who saved her from the fire. She must have been brought here. Is there another hospital?
I'm sorry, perhaps someone in reception could help you. I have urgent business to attend to. Goodbye.
<laughs> Ölmüş mü?
Ben de geleyim mi peşinden? Çeviri biz de anlayalım. Oğlum. Arkadaşlar I go you go we go İngilizceniz yok mu? O kadar zor değil yani. Sonra çevirince kızıyorlar. Abi zaten İngilizce biliyoruz, çevirmeye gerek yok diyorlar. Hangi, hangisine gidelim? Hangi kat? Adam ikiye gitmişti. Biz ikiye gidelim o zaman. Niye herkes üçe çıkıyor? Oğlum adam ikiye gitti. Niye üç? Önce üçe bas sonra böyle. Abi işte bir Jojo Fenerli'den. Aha. Aha. Grafik bak. Aha bak var. Lan bak var. Fener'i tutunca ne oluyor? İşte bir insan hem Fener'i tutuyor, sen de Jojo izliyorsun abi. Espri kalitesi bu oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Hayat.
Yes?
Aha.
You okay?
Aha.
What?
Elimi nasıl? Elimi nasıl alacağım? Lan nasıl vuracağım? Lan mal oyun. Tuşları öğretmedin. Neyle vuruyoruz? Tamam bunu. Ölüyor mu bunlar? Vallahi kafam şişti abi. Bu nasıl bir müzik ya? Cam kırıldı diye tahmin etmiştim de kırılmadı. Fener ışığından dolayı bug oluyor olmasın. Evet, fener ışığından dolayı bug oluyormuş. Nani? Nandato.
Oha, kızın bacaklarını görebiliyorum böyle. Oğlum bu camı kıramayacaksan ne anlamı var ki?
You're the girl from the fire. How did you... I'm seeing things. This ain't right.
Bu bıçak mı? Olur. Selam Ogway Kun. Ya abi sıçtık ya. Teşekkürler Ogway Kun abone olduğun için. Oğlum bugün bayağı abone kastık lan, ne oluyor? Niye herkes bugün abone oluyor? Herkes harçlığını mı aldı bugün? Bunu, oku- bunu kimse okumuyordur. Aha şifre. Şifre ne? Şifre ne? Şifre ne? Çabuk söyleyin. Bence olmadı. Tamam, herkes otuz beş yaptığına göre devam edebiliriz arkadaşlar.
üç bir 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 üç bir.
Ezel Alper. Bence ban yemine değmedi. Bence ban yemine değmedi. Çünkü orada kocaman spam ban sebebi yazıyor yani. Bence değmedi ban yemine ama neyse. Yanlış kişiyi mi banladım? Abi onun şeyini kaldırdım ya. Yanlış kişiyi banladığımın. Alf, bir saniye Alf, <laughs> bir saniye bir saniye durun. Alfa
Oyunun adı ne abi?
Abi Alfa bu şu an banlı olmaması lazım. Alfa banlı mı şu an? Unban yazıyor ama hala banlı yazıyor ama neyse. Oyunda Silent Hill. Değil. Tamam o zaman sıkıntı yok. Neyse abi Silent Hill yeter bu kadar. Fazla bile oynadık. Ne? Yarım saat, yarım saat kaldı olmasını mı bekleyeceğim? Ben burada sıkıntının nerede olduğunu çözdüm büyük ihtimalle. Niye bu kadar yavaş olduğunu. Ben niye, ben niye yavaş olduğunu anladım abi.
Az kaldı yüzde kırk bekleyin arkadaşlar. Az kaldı bekleyin. Çıkarsan cidden bozulur mu? Abi sen yazımı söyle ne yanlış. Kablo çıkmış bence. O yüzden. Hayır, Origins. Silent Hill Origins. <laughs> Arkadaki Darth Vader mı? Az kaldı dayanın. Az kaldı. Bitiyor. Bitiyor. <laughs> Arkada astım hastası var. Hadi doksan iki doksan üç. Tamam şimdi. Bakın her şey eski hızına ulaşacak. iki, iki saniye sonra. Bakın şimdi.